Sıradaki şarkım B I P için.
Yanım çok kalabalık, sesin gelmiyor bari. Müzik son ses, bangır bangır. Ağzı bozuk şarkılar tuttum sana biraz ağır. Hadi hadi, saldır saldır. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın. Garanti bildin beni, havalandın. Yürek memiş sanki mübarek, neyine güvendim. Evladım gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın. Garanti bildin beni, havalandın. Yürek yemiş sanki mübarek, neyine güvendim. Evladım yavrum kaldır kollarını, teslim ol etrafı sarını. Sabret apçırsın sana ben. I don't remember <laughs> whole song. Apçırcan bu evin yollarını. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol etrafı sarını. Bunları günler sana ben öptüreceğim bu evin yollarını. Sorry for mistakes. <laughs>